Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde oldukça önemli bir konu var. Çoklu sistem atrofisi, yani M S E, M S E'nin teşhisinde kullanılan kriterler. Biliyorsunuz iki bin yirmi ikide güncellendi bunlar. Bu konuda bir bilimsel derleme üzerinden gideceğiz.
Evet, merhaba.
Belki bu konuyu, yani M S E'yi ilk kez duyuyorsunuz. Belki de e, özel bir nedenle daha fazla bilgi arıyorsunuz. Bizim amacımız ne? Bu yoğun makaledeki en kritik bilgileri e, sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Evet.
Yani bu karmaşık nörodejeneratif hastalığın teşhisi neden değişti, nasıl değişti, bunu anlamanıza yardımcı olmak. Şey sorusu önemli. Eski yöntemler neden yetersizdi ve bu yeni yaklaşım sizin veya çevrenizdekilerin tanı sürecini nasıl etkileyebilir?
Kesinlikle çok kritik bir güncelleme bu, evet. Önceki kriterlerle ilgili e, en büyük sorunlardan biri şuydu. Özellikle hastalığın başlarında teşhis pek de şey, isabetli olamıyordu.
Hmm.
Düşünün, yani doğruluk oranları bazen yüzde altmışlara kadar düşebiliyordu ki bu çok düşük.
Oo, evet.
Bu da hem hastaların doğru yönlendirilmesi, doğru bakıma alması açısından hem de umut vadeden hani yeni tedavi çalışmaları var ya, klinik araştırmalar, onlar için ciddi bir problemdi.
Tabii tabii.
İşte bu yeni kriterler tam da bu noktaya odaklanıyor aslında. Daha net, daha güvenilir ve özellikle, altını çiziyorum, erken evrede daha hassas bir teşhis koyabilmek.
Anlıyorum. Yani hedef daha en başından itibaren e, doğru yolda ilerlemek. Peki bu yeni kriterler nasıl bir, hani tabiri caizse mutfaktan çıktı? Makalede oldukça detaylı bir süreçten bahsediliyor. Uzman toplantıları, anketler falan. E, neden bu kadar kapsamlı bir çalışma gerekti?
Hani temel taşı gibi. Güvenilir ve herkesin üzerinde anlaştığı kriterler olmadan ne doğru tedavi ne de etkili araştırma yapabilirsiniz. Mümkün değil.
Doğru.
Bu yüzden Movement Disorder Society, yani Hareket Bozuklukları Derneği, farklı alanlardan nöroloji var, üroloji, radyoloji, patoloji gibi birçok uzmanı bir araya getirdi. Bir görev gücü kurdular. M S A kriterleri revizyon görev gücü.
Hı.
Bu ekip ne yaptı? Mevcut tüm bilimsel literatürü, yani yazılmış ne varsa taradı. Sonra Delphi yöntemi dediğimiz bir teknik var. Bu uzmanlar arasında adım adım fikir birliği sağlamaya yarar. Onu kullandılar.
Ha, o yöntem, evet.
Aynen. Her bir kriter maddesi üzerinde düşünün yüzde seksen gibi yüksek bir anlaşma oranı arandı. Yetmedi, taslak kriterler tüm dernek üyelerinin görüşüne sunuldu. üç yüzden fazla uzmandan geri bildirim alındı.
Vay canına.
Yani bu kriterler sadece birkaç kişinin değil, alanındaki geniş bir uzman topluluğunun ortak aklı ve bilimsel kanıtların bir e, sentezi aslında. Bu titizlik niye?
Kriterler hem bilimsel olarak sağlam olsun hem de pratikte, yani klinikte uygulanabilir olsun diye.
Bu gerçekten güven verici bir süreç olmuş. Peki bu yoğun çalışmanın sonunda ortaya çıkan e, teşhis için kullanılan yeni kategoriler neler? Eskisine göre temel farklar nerede yatıyor? Bu kategoriler sizin için, yani dinleyenler için ne anlam ifade ediyor?
Dört tane ana kesinlik seviyesi belirlendi. Şöyle düşünebilirsiniz, bir hastalığın varlığından ne kadar eminiz bunu gösteren etiketler gibi bunlar.
Tamam.
Birincisi, nöropatolojik olarak kanıtlanmış M S. Bu en kesin tanı ama e, ne yazık ki sadece otopsi ile konulabiliyor. Yani yaşam sonrasında beyin dokusunda o hastalığa özgü şey alfa-sinüklein birikimlerini ve hasarı görerek. Bu eski sistemdeki kesin tanıyla aynı mantıkta aslında.
Anladım. Bu yaşam sonrası kesinlik.
Evet. İkincisi klinik olarak kanıtlanmış M S. İşte bu yeni ve önemli bir kategori. Amacı ne? Yaşayan bir kişide maksimum özgürlük sağlamak. Yani eğer birine bu tanı konuluyorsa başka bir hastalık olma ihtimali çok çok düşük olsun isteniyor.
Hmm, yani başka bir şey değil, bu M S deme gücü yüksek.
Kontrol sorunları veya ayağa kalkınca belirgin tansiyon düşmesi gibi. Parkinsonizm veya beyincik sorunları gibi temel bulgular da olmalı. Bunların yanı sıra destekleyici başka klinik ipuçları ve mutlaka, bakın mutlaka, beyin M R I'sinde de tipik bulguların olması gerekiyor. Adeta şüpheye yer bırakmayan bir klinik tablo çiziyor bu kategori.
Tamam, bu en net klinik tanı seviyesi.
Üçüncüsü, klinik olarak olası M S A. Bu da yeni bir kategori ve amacı duyarlılık ile özgürlük arasında bir denge kurmak. Şöyle düşünün, kanıtlanmış kategorisi çok sıkı bir elekse bu biraz daha geniş delikli bir elek.
Hı hı.
Amacı, hastalığın daha erken evrelerindeki veya tüm o katı kriterleri henüz karşılamayan ama M S A olma ihtimali yüksek kişileri kaçırmamak. O yüzden kriterleri daha esnek. Mesela M R bulgusu şart değil. Otonomik veya motor bulgular için aranan eşikler daha düşük tutulmuş.
Anladım. Yani burada kaçırmayalım hedefi de var.
Aynı. Ve dördüncüsü, olası prodromal M S A. Bu tamamen yeni ve şimdilik bir araştırma kategorisi. Henüz klinik kullanımda değil tam olarak. Hastalığın en erken, belki de henüz tipik motor belirtiler, yani hareket sorunları ortaya çıkmadan önceki fısıltı dönemini yakalamayı hedefliyor.
Fısıltı dönemi. İlginç ve tabir.
Evet, yani mesela belirli uyku bozuklukları veya otonomik sorunları olan ama henüz tam M S A tablosu geliştirmemiş kişileri tanımlamaya çalışıyor. Bu kategori gelecekteki çok erken tanı veyahut da tedavi denemeleri için bir zemin hazırlama amacı taşıyor daha çok.
Bu ayrım gerçekten kritik. Yani klinik olarak kanıtlanmış dendiğinde doktorlar çok daha eminler anladığım kadarıyla.
Olası dendiğinde ise güçlü bir şüphe var ama belki biraz daha izlemek veya ek testler gerekebilir gibi. Peki bu iki kategori arasındaki farkı yaratan temel klinik özelliklerdeki o bahsettiğiniz katılık ve esneklik tam olarak ne demek oluyor? Mesela otonomik işlev bozukluğu nasıl farklı değerlendiriliyor ikisinde?
Kesinlikle bu nüanslar çok önemli. Örneğin otonomik disfonksiyon, yani vücudun otomatik fonksiyonlarındaki hani tansiyon, mesane gibi bunlardaki bozukluklar, kanıtlanmış M S A için çıta daha yüksek.
Evet.
Açıklanamayan ciddi idrar yapma zorluğu ve mesanede belirli bir miktarın üzerinde idrar kalması, yani P V R yüz mililitre olması veya açıklanamayan sıkışma tipi idrar kaçırma veya ayağa kalkınca ilk üç dakika içinde tansiyonun belirgin şekilde düşmesi, nörojenik ortostatik hipotansiyon, yani N O H dediğimiz durum gibi daha net ve şiddetli bulgular aranıyor.
Yani bayağı belirgin olması lazım.
Evet, ama olası M S A içinse daha esnek. Örneğin idrar yapma zorluğu varsa mesanede kalan idrar miktarı şartı yok. İdrar kaçırma yine geçerli, tansiyon düşmesinin ise on dakika içinde ortaya çıkması yeterli kabul ediliyor. Yani daha hafif veya daha geç ortaya çıkan bulgular da bu kategoriye girmeye yetebiliyor.
Anladım. Süre ve şiddet farkı var.
Aynen. Aynı şekilde Parkinsonizm için, yani hareketlerde yavaşlama, katılık gibi belirtilerde.
Hı hı.
Kanıtlanmış M S A'da standart Parkinson ilacı olan levodopa'ya, yani L-dopa'ya zayıf yanıt alınması şart. Yani ilaç pek işe yaramıyor olmalı.
Tamam.
Olası M S A'da ise L-dopa yanıtının nasıl olduğu fark etmiyor. İyi yanıt alsa bile bu olası M S A tanısını dışlamıyor. Bu da önemli bir fark.
Evet, bu çok net bir ayrım. Peki ya serebeller sendrom, yani beyincikle ilgili sorunlar, denge bozukluğu, peltek konuşma gibi?
Orada da benzer bir durum var. Kanıtlanmış M S A için en az iki farklı beyincik belirtisi gerekiyor. İşte yürüme dengesizliği, kol bacak ataksisi, peltek konuşma, anormal göz hareketleri gibi. Bunlardan en az ikisi.
İki tane.
Evet. Olası M S A içinse tek bir belirti yeterli görülmüş.
Anladım. Yani kanıtlanmış demek için her bir bulgunun hem daha belirgin hem de e, birden fazla alanda kendini göstermesi gerekiyor gibi. Peki ya M R S'i? Neden klinik olarak kanıtlanmış M S için beyin M R'sı zorunlu tutulmuş? Görüntüleme bize tam olarak ne söylüyor?
Beyin M R'sı, e, M S A'de beyinde zamanla oluşan bazı karakteristik yapısal değişiklikleri görmemizi sağlayabilir. Çok değerli. Beynin belirli bölgelerinde, özellikle putamen, beyin sapı, beyincik gibi alanlarda küçülme yani atrofi veya sinyal değişiklikleri olabilir.
Hmm.
Hatta bazen hani o meşhur sıcak çapraz çörek, hot cross bun İşareti denilen tipik bir görünüm ortaya çıkabilir pons dediğimiz beyin sapı bölgesinde.
Evet, duymuştum onu.
İşte bu bulgular tanının özgürlüğünü, yani M S A'yı taklit edebilecek diğer durumlardan, mesela Parkinson hastalığı, inme, M S gibi ayırt etme gücünü ciddi şekilde artırıyor. Çok önemli bu.
Tamam.
Ancak bu değişiklikler genellikle hastalığın biraz ilerlemesiyle belirginleştiği için daha erken evredeki hastaları da yakalamayı hedefleyen olası M S A kategorisinde zorunlu tutulmadı. Yani M R'ı hem tanıyı desteklemek hem de acaba başka bir şey mi sorusunu cevaplamak için çok değerli bir araç. İşte bu nedenle kanıtlanmış kategorisinde olmazsa olmazlardan biri haline geldi.
Çok mantıklı geldi şimdi. Hem destekleyici kanıt sunuyor hem de diğer olasılıkları eleme aracı olarak işlev görüyor. Bir de makalede geçen destekleyici klinik özellikler veya bazen kırmızı bayraklar olarak da anılan durumlar var. Bunlar nedir tam olarak ve tanı bulmacasında nasıl bir yer tutuyorlar?
Evet, kırmızı bayrak tabiri de kullanılıyor, doğru. Bunlar tek başına M S A tanısı koydurmayan ama varlıkları M S A şüphesini arttıran, adeta dikkat et bu M S A olabilir diyen ipuçları aslında.
Anladım. Alarm zilleri gibi.
Aynen öyle. Zamanla bu ipuçlarının birikmesi tanının doğruluğunu pekiştiriyor. Birkaç örnek vermek gerekirse neler var mesela?
Lütfen.
Hastalık başladıktan sonraki ilk üç yıl içinde hareketlerde hızlı bir kötüleşme veya ciddi denge sorunları nedeniyle kolayca düşme eğilimi. Bu önemli bir kırmızı bayrak.
Hızlı ilerleme yani.
Evet. Sonra stridor denilen özellikle uykuda duyulan tiz, gürültülü bir nefes alma sesi. Bu, ses tellerini kontrol eden sinirlerin etkilendiğini gösterebilir M S A'de.
Hmm.
Ellerde ve ayaklarda soğukluk ve morarma gibi renk değişiklikleri, böyle mavi mor bir renk alması.
Evet.
Özellikle altmış yaş altı erkeklerde erken başlayan erektil disfonksiyon. Bu da önemli bir otonomik belirti olabilir.
Hı hı.
Yine ilk üç yıl içinde konuşma veya yutma güçlüğünün belirginleşmesi, ciddi hale gelmesi.
Tamam.
Bir de şu var, standart Parkinson ilacı, yani L-dopa kullanınca ortaya çıkan ama kollarda, bacaklarda değil de daha çok baş boyun bölgesinde olan istemsiz kasılmalar, yani distoni.
İlginç, sadece baş boyunda.
Evet, bu da M S A için biraz daha tipik sayılıyor. İşte bu gibi bulgular M S A için oldukça karakteristik olabilse de, dediğim gibi özellikle hastalığın başlarında tek başlarına yeterli değiller. Mesela erken denge sorunları P S P gibi başka Parkinsonizm türlerinde de görülebilir. Ama bir araya geldiklerinde tabloyu netleştirmeye yardımcı oluyorlar.
Sizin için de, yani dinleyicilerimiz için de bu tür belirtilerin farkında olmak, eğer çekirdek semptomlar varsa doktorunuzla konuşurken önemli olabilir tabii.
Kesinlikle. Peki madalyonun diğer yüzüne bakalım. Hangi bulgular bizi M S tanısından uzaklaştırıyor? Yani bu M S olamaz dedirten durumlar, dışlama kriterleri neler?
Bu da en az destekleyici özellikler kadar önemli, hatta belki daha da önemli çünkü yanlış tanı koymamak lazım. Eğer aşağıdaki durumlardan biri varsa M S A tanısı pek olası değil, hatta dışlanmalı.
Nelermiş onlar?
Birincisi, Parkinson ilacı olan levodopa'ya sürekli ve çok belirgin bir iyi yanıt alınıyorsa, hani hasta ilaçla normale dönüyorsa, bu daha çok tipik Parkinson hastalığını düşündürür.
Anladım.
İkincisi, açıklanamayan, örneğin koku testiyle saptanan belirgin koku alma bozukluğu, yani anozmi. M S A'da koku duyusu genelde korunur, Parkinson'da ise sıkça bozulur erken dönemde.
Bu da önemli bir ayrıcı nokta.
Evet. Üçüncüsü, hastalığın ilk üç yılında dikkatte veya bilişsel durumda ani ve belirgin dalgalanmalar varsa veya görsel mekansal yeteneklerde ciddi düşüş oluyorsa, bu daha çok Lewy cisimcikli demansı akla getirir.
Hı hı.
Yine ilk üç yıl içinde ilaçlara bağlı olmayan tekrarlayan görsel halüsinasyonlar görmek. Bu da M S A'da pek beklenen bir durum değil erken dönemde.
Tamam.
İlk üç yıl içinde demans, yani bunama gelişmesi. M S A'da bilişsel sorunlar olabilir ama erken demans tipik değil.
Anladım.
Göz hareketlerinde belirli kısıtlılıklar, özellikle aşağı bakış felçi gibi bulgular. Bu daha çok P S P gibi başka bir hastalığı işaret edebilir.
Evet.
Beyin M R'ında M S A dışı başka bir hastalığı düşündüren net bulgular varsa, işte inme, M S, tümör veya P S P'ye özgü bulgular gibi.
Tabii M R G burada da dışlamada önemli.
Kesinlikle. Ya da hastanın belirtilerini açıklayabilecek başka bir durum varsa. Örneğin bazı genetik beyincik hastalıkları, hani S C A dediğimiz ataksiler veya ilaçlara bağlı Parkinsonizm gibi. Özellikle beyincik bulguları ön planda olanlarda bu genetik testler düşünülebilir dışlama amaçlı.
Yani özetle tanı koyarken sadece M S'ye uyanları değil, M S ile çelişen bulguları da çok dikkatli bir şekilde aramak gerekiyor.
Aynen öyle, resmin bütününü görmek lazım.
Gerçekten detaylı bir eleme süreciymiş. Peki, o en başta bahsettiğiniz olası prodromal M S kategorisine tekrar dönersek, bu kimler için demiştiniz ve neden hala bir araştırma kategorisi olarak kalıyor? Gelecekte ne vaat ediyor bu kategori?
Bu kategori, dediğim gibi, M S A'nın henüz tam olarak yüzeye çıkmadığı o fısıltı dönemini tanımlamaya çalışıyor. Niye önemli? Özellikle ileride geliştirilebilecek, hani hastalığın seyrini değiştirebilecek tedavileri En erken aşamada denemek için bu kişileri tanımlayabilmek çok önemli.
Yani tedavi penceresini yakalamak için.
Aynen öyle. Şu anki kriterler oldukça spesifik aslında. Ya uyku laboratuvarında, yani polisomnografi ile kanıtlanmış R E M uyku davranış bozukluğu, R B D olacak, hani şu rüyaları yaşama durumu.
Evet.
Ya da belirli kriterlere uyan izole otonomik yetmezlik olacak. Mesela genç yaşta başlayıp açıklanamayan ciddi mesane sorunları veya tansiyon düşmeleri gibi.
Tamam, bu ikisinden biri.
Evet, bu non-motor yani hareket dışı belirtilerden birine ek olarak kişide hafif, yani henüz olası M S A demeye yetmeyecek düzeyde böyle belli belirsiz Parkinsonizm veya beyincik bulgularının da olması gerekiyor.
Hmm, çok hafif belirtiler.
Çok hafif, evet. Ancak bu tanım henüz çok hassas değil. Yani bu kriterleri karşılayan herkesin ileride kesinlikle M S E geliştireceğinin garantisi yok maalesef. Bu yüzden şimdilik klinik kullanımdan çok araştırmalara yönelik bir kategori olarak tanımlandı.
Anladım, henüz kesin değil yani.
Değil, evet. Ama gelecekte özellikle biyobelirteçler, mesela beyin omurilik sıvısında veya kanda ölçülebilecek bazı proteinler, görüntüleme yöntemleri devreye girdikçe bu kategorinin tanımı daha netleşebilir ve belki de daha güvenilir hale gelebilir. Sizin için anlamı şu olabilir: bilim hastalığı henüz tam belirti vermeden çok erken yakalamanın yollarını aktif olarak arıyor.
Biyobelirteçler dediniz az önce. Makalede bunlardan destekleyici biyobelirteçler olarak da bahsediliyor. Bunlar tanı için zorunlu değil anladığım kadarıyla. Ama nasıl bir katkı sağlıyorlar şu anda?
Aynen öyle. Bunlar şu anki kriterlerde hani olmazsa olmaz denilen testler değiller. Daha çok klinik tabloya ek olarak tanıyı destekleyebilecek veya benzer hastalıkları dışlamaya yardımcı olabilecek laboratuvar ya da görüntüleme bulguları bunlar.
Ekstra ipuçları gibi mi?
Evet, ekstra ipuçları diyebiliriz. Henüz standartlaşmaları veya kesin tanısal değerleri tam oturmadığı için destekleyici veya araştırma düzeyindeler şimdilik. Birkaç örnek vereyim isterseniz.
Lütfen.
Mesela beynin enerji kullanımını gösteren F D G P E T taraması. M S A'da belirli beyin bölgelerinde putamen, beyin sapı, beyincik gibi tipik bir düşük aktivite paterni görülebilir. Bu, mesela Parkinson hastalığından ayırt etmeye yardımcı olabilir bazen.
Hmm.
Veya kardiyak M B G sintigrafisi. Bu, kalbin sempatik sinirlerinin durumunu gösteren bir nükleer tıp testi. M S A'da genellikle normal çıkar, Parkinson'da ise genelde bozuktur. Dolayısıyla normal bir M B G sonucu M S A'yı destekler, Parkinson'dan uzaklaştırır.
Bu da önemli bir ayırıcı test o zaman.
Potansiyel olarak evet.
Başka ne var? Beyin omurilik sıvısında veya kanda nörofilament hafif zincir, N F L seviyeleri. Bu sinir hücresi hasarının bir göstergesi aslında. M S A'da genellikle Parkinson veya Lewy cisimcikli demansa göre daha yüksek bulunur N F L seviyeleri.
Hasarın derecesini mi gösteriyor yani?
Bir nevi evet, nörodejenerasyonun hızını yansıtabilir. Bir de yine B O S'ta alfa-sinüklein proteininin anormal formlarının tespiti var. R T-Quick gibi çok hassas yeni yöntemler geliştiriliyor. Bunlar M S A'daki alfa-sinüklein yapısının Parkinson'dakinden farklı olduğunu gösterebiliyor. Bu, gelecekte çok çok önemli bir ayırt edici test olabilir.
Vay, bu teknoloji bayağı ilerlemiş.
Evet, bu alan çok dinamik. Bu saydığım testler henüz rutin pratikte yaygın olmasa da, özellikle zor vakalarda veya araştırma ortamlarında klinisyenlere ek bilgi sağlayabiliyor, gelecekte rollerinin daha da artması bekleniyor tabii ki.
Gerçekten muazzam bir çaba ve detay var bu yeni kriterlerin arkasında. Özetlemek gerekirse anladığım kadarıyla bu güncelleme M S A tanısını daha doğru, daha katmanlı ve potansiyel olarak daha erken bir aşamaya taşımayı hedefliyor gibi duruyor.
Aynen öyle.
Özellikle o kanıtlanmış, olası ve hatta prodromal gibi farklı kesinlik seviyeleri ve her biri için aranan spesifik klinik, M R G ve diğer ipuçları arasındaki farkları anlamak hem hastalar hem de hekimler için önemli görünüyor.
Kesinlikle. Bu kriterler klinisyenlere daha net bir yol haritası sunuyor. Tanıdaki o belirsizlikleri azaltmaya çalışıyor. Ama aynı zamanda araştırmacılar için de yeni sorular ve alanlar açıyor. Özellikle bu prodromal evre ve biyobelirteçler konusunda daha çok çalışmaya ihtiyaç olduğunu net bir şekilde gösteriyor.
Hı hı.
Şunu da unutmamak lazım tabii. Bu kriterler de zamanla test edilecek, doğrulanacak ve muhtemelen gelecekteki yeni bilgilerle, yeni testlerle güncellenecektir. Bilim durağan değil, tanı yöntemleri de sürekli gelişiyor. Makalede önerilen bir yaklaşım var. Ufuk taraması, horizon scanning diyorlar.
Evet, o dikkatimi çekti.
Tam da bunu amaçlıyor aslında. Yani tanı alanındaki yenilikleri sürekli takip edip kriterleri güncel tutacak dinamik bir sistem kurmak.
Düşündürücü bir tonla, bu derinlemesine incelemeden sonra belki de üzerinde düşüneceğiniz şey şu olabilir. Bir hastalığın, özellikle de M S A gibi değişken, ilerleyici ve başka durumlarla kolayca karışabilen, gerçekten karmaşık bir hastalığın tanısını koymak ne kadar dinamik bir süreç aslında.
Çok doğru.
Bu yeni kriterler önemli bir ilerleme olsa da bilimin hala yapbozun eksik parçalarını aradığını da gösteriyor bence. Özellikle de hastalığı en erken, belki de hasar henüz çok yayılmadan yakalayabilmek için bu arayış sürüyor.
Belki de kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. M S için geliştirilen bu çok katmanlı, kanıta dayalı ve sürekli güncellenmeye açık tanı yaklaşımı, acaba diğer zorlu nörolojik veya hatta sistemik hastalıkların anlaşılmasına ve gelecekteki tedavi arayışlarına nasıl bir örnek teşkil edebilir? İlginç bir düşünce.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer.
Bugün bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Umarız bu karmaşık konuda size hem biraz netlik kazandırabilmiş hem de üzerinde düşünecek değerli noktalar sunabilmişizdir.